Ben haklarımı sanırım live'da tükettim ya.
Sen live'da şovunu yaptın oğlum zaten, daha ne?
Evet.
Ee, Hellfire.
Evet abi çok güzel abi be.
Hellfire kaç paraydı Alp? M dört A dört.
altmış mı altmış mı demişti. Factory ne var bu?
Bakayım tekrar ya.
Hepsi her boka Factory New diyorum.
Az açmıyor.
Valla video yapacağım sana. Factory New diyor, savaş görmüş. Ama Factory New gibi duruyor.
Ya onun için bak götümüzden atmıyoruz herhalde biz de. Bir şey biliyoruz oradaki ejderhaya baktım.
Efendim.
Ya.
Aa, faktör niye miymiş?
Evet.
Ciddi misin lan?
Değil değil.
yüz otuz T L faktör nevi.
Tamam.
Savaş
E,
Chat'ten eldiven alalım diyor.
görmüş
Üçün biri ve seri kart.
haklarım bitti, iddia bitti ama ben yine de açmak istiyorum.
Buyur abi.
Almayacağım Dragon Lore.
Üçün birini açar mısın?
Üçün biri değil mi?
Evet. Alper için. Orada bir, me- bir mesaj var değil mi aslında?
Al. Ben anlamadım.
Ya, şey yaşla alakalı.
<laughs>
Ha şu mu? Şöyle koyayım elimi kendime doğru nah çekeyim.
Aa, güzel bir şey gelebilir. Güzel bir şey gelebilir.
Kendi başımı kendim.
Hayat Mac yedi gibi.
Geldi bak. Nahı paylaşabiliriz istersen. <laughs>
Arkadaşlar daha bol bol kasa alıp açacağım bugün. Şu yeni moda bir bakalım abi. Seninle beraber giriliyormuş. Beraber girelim. Hangi moda gireceğiz abi?
Wingsman'e beraber gidiyoruz abi.
Şey mi kasacağız? Cibili şakşakçı.
Wingspan nereden kasılıyor şak şak?
Max Payne'den.
Oyunda oyun bul. Nasıl yapıyoruz?
Aa, zaten görevi seçiyorsun. Bir arkadaşın davet et diyor.
Muhafızı mı seçiyorum?
Aa.
Kitap çıktı.
Angry Birds bu lan.
Ne yapalım Alp? Nasıl, hangisini seçeceğim? Alp?
Abi bir saniye bakıyorum ben bir şekilde yapacağım şimdi. Bekle.
Muhafız mı? Neydi ejderha? Ben denemedim.
Wingspan abi.
Wingspan hangisi içerisinde işte hani mu muhafızda mı rekabetçide mi?
Ee, Wingsman'in işareti şurada.
Bak şimdi.
Hı.
Aa, bu operasyon